Türkiye'de dahil olmak koşuluyla lütfen sevgili misafirler fotoğraf çekmeyin. Buçuk yıl gibi zaman aldı. Eski Sava Köprüsü, yeni Sava Köprüsü hemen arkasında. İşte Sava Nehri. Sevgili misafirler, sağ tarafınıza doğru bakın. Yani Starigrad dediğimiz tarihi şehir sağ tarafta. Yeşil sütunun üzerinde bir heykel, Özgürlük heykeli ve Belgrad Kalesi'ni görüyorsunuz. Bakın sol tarafta kubbeli bir bina uç kısımda. Efendim orası da askeri müze. Yine kalenin içerisinde yer alan. Misafirler bakın böyle buradan başlıyor. Soldaki binalarla sağdaki binaların arasında Knez Mihailova Caddesi, yani Prens Mihailova Caddesi. Karşımızda Belgrad Devlet Üniversitesi'nin yerleşkesi. Fakülteler yan yana. Boş değil. Sevgili misafirler, bizim dünyadaki ilk 500 üniversite içinde kaç tane üniversite var?
Sıfır. Varsa bir iki tane.
Sevgili misafirler, dünyadaki üniversite sıralamasında 264. Buyurun. Belgrad Devlet Üniversitesi. Caddesi. İstanbul'da nereye hatırlatıyor size?
Taksim Meydanı.
Taksim'de İstiklal Caddesi. Trafiğe kapalı. Tarihi bir bölümdür. Sevgili misafirler bakın hemen arka tarafta. Köşede Kiril alfabesi de olsa bazı harfleri yavaş yavaş çözebilirsiniz. Bakın Akademiya. Yani Güzel Sanatlar Fakültesi ve alt tarafı da Güzel Sanatlar Fakültesi'nin sergi salonu. Sevgili misafirler bakın buradaki her bir bina farklı bir dönemin, farklı bir mimari tarzın ışığını yansıtıyor. Kimi yerde barok vardır, kimi yerde neoklasik vardır, kimi yerde Rönesans vardır, kimi yerde Avusturya, Macaristan etkisi vardır. Çünkü niçin bu bölge Balkan bölgesi defalarca farklı farklı medeniyetlerin, farklı efendim ulusların istilası altında kaldı.